Dul kadının çocuğuna yardım edin. Dul kadının çocuğuna yardım edin. Bu sözler sır bir cinayete kurban gitmiş olan ünlü bir iş adamının yakınlarına söylediği son sözlerdir. Hür ve kabul edilmiş Büyük Mason Locası. Dünya masonları tarafından kabul edilen tek ve en eski Türk Mason Derneği. Peki bu Türk Masonluğu neden var ve amaçları ne? Aslında masonluk, Orta Çağ yıllarında İngiltere'deki duvar ustaları tarafından kurulmuştur. Başlarda sadece kendileri üye olabiliyorlardı. Daha sonra diğer iş gruplarından da büyük iş adamları ve toplumun önde gelen isimleri bu gizemli topluluğa katıldılar. Amaçları da değişti. Zaman içinde de tüm dünyada olduğu gibi Osmanlı topraklarında da aktifleştiler. Fakat sonrasında Atatürk Mason localarının faaliyetlerinden rahatsız olarak locaları kapattı. Ancak 1956 yılında Menderes hükümeti tarafından tekrar açıldı ve faaliyetleri o günden beri devam etmektedir. Mason olmak için başvurular herkese açık olsa da sadece en az 21 yaşında hür ve bir Allah inancına sahip olan erkekler kabul ediliyor. Kadınlar kabul edilmiyor. Fakat eğitim seviyenizin çok iyi olması gerekli. Eğitim seviyeniz ve karakteriniz toplum tarafından beğenilmeli, takdir edilmeli. Bunun dışında da iyi bir ekonomik güce sahip olmalısınız. Dikkat edin, sizin kazandığınız ekonomik güç değil, köklü, varlıklı bir aileden gelmelisiniz. Kısaca çok paranız olmalı. Eğer ailenizden bir mason varsa, bu sizin mason olabilmeniz için büyük avantajdır. Çünkü loca içinden bir mason size kefil olmak zorunda. Türkiye'de İstanbul, Ankara, İzmir, Eskişehir, Denizli, Antalya, Kuşadası, Bodrum, Marmaris, Çeşme, Fethiye mason localarının bulunduğu şehirlerdir. Ve bu localara kayıtlı toplamda 14.000 Türk mason olduğu biliniyor. İnsanlar masonluğa farklı amaçlar içinde girebiliyorlar. Ekonomik kazanç da bu nedenlerden bir tanesi. Nasıl mı? Büyük iş adamları mason locaları vesilesi ile kendi aralarında iletişim kuruyorlar. Örneğin Türk bir mason Amerika'da ticaret yapacaksa oradaki masonlarla ortak iş yapıyor. Bu şekilde mason iş adamları gün geçtikçe daha da zenginleşip güçleniyorlar.
Dünya çapındaki bu örgütlenme bünyesinde devlet adamları, politikacılar, düşünürler, sanatçılar, yazarlar ve toplumun önde gelen kişilerini almış, bu sayede çoğu zaman ülkelerin sosyal ve siyasal yapılarını kendi ideolojisi doğrultusunda yönlendirebilmiştir. Sayısız ihtilalin, ideolojinin, ekonomik ve sosyal fikirlerin ve bunların uygulamalarının arkasında masonluğun izlerini görmek mümkündür. Masonlar denilince herkesin aklına gizli bir yapılanma geliyor. Aslında bu düşünce tamamen doğrudur. Çünkü masonluğun temel şartlarından biri, locada konuşulanların, ritüellerin ve sırların asla dışarıya aktarılmaması şartıdır. Masonlukla ilgili gizli bilgileri başka insanlarla paylaşanlar cezalandırılır. Bu cezaların ölüme kadar gidebildiği biliniyor. Şimdi birlikte büyük sır olarak kalmış bir cinayeti ortaya çıkaracağız. Yahudi asıllı Türk iş adamı Üzeyir Garih cinayeti. Üzeyir Garih, 2001 yılında İstanbul'da bir mezarlıkta ölü olarak bulundu. Böylesine büyük bir iş adamının o saatte mezarlıkta ne işi olduysa hala cevap bulamadı ve büyük bir sır olarak kaldı. Cinayet, kayıtlara tinercilerin işlediği bir cinayet olarak geçti. Sonrasında da başka katiller tutuklandı. Fakat bu büyük iş adamının o saatte mezarlıkta ne yaptığını kimse söylemedi. Sorunun cevabı gazetelerde Üzeyir Garih'in 50 yıllık iş ortağı ve dostu olan İshak Alaton tarafından verildi. İshak Alaton gazetelere verdiği röportajda Üzeyir Garih'in mason olduğunu, hem de üst derecede bir mason olduğunu, ölümünün bununla ilişkili olabileceğini söyledi. Ve Üzeyir Garih'in son sözlerinin "Dul kadının çocuğuna yardım edin" olduğuydu. Üzeyir Garih sevdikleriyle son konuşmasında dul kadının çocuğuna yardım edilmesi gerektiğini söylemişti. Peki kimdi bu dul kadın? Ve neden Üzeyir Garih dul kadının çocuklarına yardım edilmesi gerektiğini söylemişti? Çok şaşıracaksınız. Çünkü yazılan kitaplara göre masonlar tehlike anında sıkça dul kadının çocuğuna yardım edin sözlerini kullanıyorlar. Daha da şaşıracaksınız. Üzeyir Garih'in dul kadının çocuğuna yardım edin sözleri o ölmeden önce Milliyet gazetesinde verdiği bir röportajda da geçiyordu. Masonlar zor durumda kaldıklarında kendilerine yardım elinin uzatılması için bazı değişik tavırlar takınırlar. Bununla bekledikleri, o sırada karşı karşıya bulundukları kişinin birader yani mason olup olmadığını anlamaktır. Nezarete alındığında, mahkemeye çıkartıldığında, gümrükte başı belaya girdiğinde elinin hareketiyle, duruşuyla, gözleriyle özel mesajlar verir.
Ve Mason birader anlaşıldığını gördüğünde içinde dul kadın sözcüğü geçen bir cümle kurar. Üzeyir Garih'in ölümüyle ilgili olduğu düşünülen dul kadının çocuğuna yardım edin sözleri onun cinayetinin mahkemesinde de görüşülmüştü. Ve bunun anlamı çözülemeyen masonik bir şifre olduğuna karar verildi. Üzeyir Garih'in öldürülmesiyle ilgili olarak daha şaşırtıcı bilgiler de var. Otopsi raporuna göre profesyonelce ve acı çektirerek öldürülmüştü. Önce dizlerine birer bıçak saplanmış. Dikkat edin, masonik cinayetlerde diz kapaklarının kesilmesi ya da her iki diz kapağına birer bıçağın saplanması semboldür. Sonrasında ise gözleri oyulmuş, kalbi delinmiş, kulak memesinin altına ve vücudunun belli yerlerine bıçak sokulmuş ve bu bıçak sokulduğu yerde döndürülmüştü. Fakat Üzeyir Garih cinayeti kısa sürede unutuldu. Geriye ise sadece şu sözler kaldı. Böylesine büyük bir iş adamı o saatte mezarlıkta ne arıyordu? Ve sürekli dul kadının çocuğuna yardım edin sözleriyle kimlerden destek beklemişti? Yakınları ve bütün araştırmacılar bunun masonik bir cinayet olduğu konusunda hemfikirler. Masonlar genellikle mason olduklarını açıklamak yerine bunu şifreler ile anlatırlar. Örneğin dama dekorlu bir zemin ve bu mekana açılan kapılarda iki adet sütun bulunuyorsa burası masonlara ait bir mekan demektir. Bu iki sütuna JB sütunları denir. Söz konusu iki sütun masonluğun temel sembollerindendir. Aynı zamanda mason localarının olmazsa olmaz dekorlarındandır. JB harfleri masonluğun yerleşme, üreme ve çoğalma politikalarını sembolize eder. JB, bu harfler hepinize tanıdık geliyor olmalı. Türkiye'de masonlar tarafından yayınlanan Mimar Sinan dergisindeki bilgilere göre şunu da belirtmek gerekir ki, üçgen sembolü çoğu zaman içinde yer alan bir göz sembolüyle birlikte kullanılır. Mason localarında ve eserlerinde yer alan ışık saçan üçgen içindeki göz simgesi dikkat çekicidir. Bu sembol masonlara kendilerine verilen sırları titizlikle saklamaları gerektiğini ve gözün üzerlerinde olduğunu hatırlatır. Işık saçan üçgen içindeki göz sembolüne görünüşte masonlukla alakası olmayan yerlerde de rastlamak olasıdır. Masonlar bunu diğer başka sembollerle birlikte güçlerini ve hakimiyetlerini vurgulamak amacıyla kullanırlar. Örnek olarak bir Amerikan doları üzerindeki üçgen içindeki ışık saçan göz figürü verilebilir. Mimar Sinan dergisinin 17. sayısının 47. sayfasında bu bilgiye ulaşabilirsiniz.
En bilinen sembollerden biri de altı köşeli yıldızdır. Bu sembole masonlara ait hemen hemen her yerde rastlayabilirsiniz. Aslında altı köşeli yıldız aşağıya bakan ve yukarıya bakan iki üçgenin birleşmesidir. Aşağıya bakan yıldız düşmanın yenilgisini, yukarı bakan yıldız da dostun zaferini sembolize eder. Bugün İsrail bayrağını da bu yıldız oluşturuyor. Müslümanlar da bu yıldıza Davut Yıldızı ismini vermişlerdir. Sıradaki sembole dikkat edin. Tokmak. Tokmak, ilk mason olarak bilinen Hiram Usta'nın tokmağını sembolize ediyor. Ve Mithat Paşa olarak bilinen mason bir Osmanlı paşasının kurduğu Ziraat Bankası'nın Karaköy'deki binasında da sembol olarak bulunmaktadır. Çift başlı kartal da önemli mason sembollerindendir. Tarihte birçok medeniyet tarafından kullanılmış olsa da bugün ABD'nin sembollerinden biridir ve en üst derece olan masonluğun 33. derecesini sembolize ediyor. Anlamı ise göklerin, yerlerin, cennetin ve cehennemin, doğunun ve batının, kuzeyin ve güneyin, iyinin ve kötünün efendiliği. Işık saçan kılıç ise üyenin masonluğa kabul edilişinde kullanılır. Yeni biri masonluğa kabul edilirken ayinde kullanılan sözler ise şunlardır. Adayların ismi okunur ve gözleri bağlı olarak mason mabedine sokulurlar. Sayın adaylar, her şeyden önce bize söz vermenizi istiyoruz. Aramıza alınmanız kabul edilse de edilmese de bizim düşünce odası dediğimiz o karanlık odaya girdiğinizden itibaren görüp işiteceklerinizi hiç kimseye söylemeyeceğinize namusunuz ve onurunuz üzerine söz verir misiniz? Adaylar söz verdikten sonra oturtulurlar ve ışık saçan kılıç adayların göğsüne dokundurulur. Onlara bunun ne olduğu sorulur. Adaylar gözleri bağlı bir şekilde cevap verirler. Sonra şu sözler söylenir. Kılıcın göğsünüze dayandırılması, verdiğiniz sözde durmazsanız yaşamınız boyunca pişmanlık duyacağınız ve acı çekeceğinizi vurguluyor. Size tekrar soruyorum. Aramıza girmek isteyen kişi gerçekten siz misiniz? Katılacak olan adaylar, mason olmayı hiçbir baskı altında olmadan kendiniz mi istediniz? Evet dediklerinde üstad adaylara birinci yolculuğu yapmalarını söyler. Diğer masonlar kollarından tutarak üstada bir adım daha yaklaştırırlar. Sizler gerçek ışığı arayan adaylarsınız. Şimdi beni tekrarlayın. Evrenin ulu mimarının simgesiyle burada bulunan mason topluluğunun önünde kendi istek ve buyruğumla içtenlikle dolu olarak söz veriyorum. Bana söylenecek ve gösterilecek olan masonlara ait gizemleri ve sırları bir masondan başkasına ve mason locası dışında açıklamayacağım. Masonların amaçları doğrultusunda çalışacağım. Özgür Masonlar Büyük Locası'nın ilkelerine bağlı kalacağım. Üyesi olacağım locanın toplantılarına düzenli olarak katılacağım.
Üstad sonra şu sözleri söyler. Nazır kardeşim, adaylar için ne istiyorsun? Bilimsel ışığın gerçeğini saygıdeğer üstad. Doğruyu ve bütün sütunları süsleyen kardeşlerim, adaylar için ne istiyorsunuz? Bilimsel ışığın gerçeğini saygıdeğer üstad. Ve üstad elindeki çekici, üçüncü vuruşunda bilimsel gerçeğin ışığı verilsin diyerek elindeki çekici 3 kere vurur ve herkes elindeki kılıcı kaldırır. Ortamda bulunan ışıklar da sonuna kadar açılır. Sonra üstad şu sözleri söyler. Havaya kaldırılmış olan kılıçlar, içinizden biri saldırıya uğrarsa, masonların onları koruyacağını simgelemektedir. Ve bir takım İbranice dualar okuyarak mason ayini sonlandırılır. Şunu unutmamalı ki, masonlar loca toplantılarına düzenli olarak gitmek zorundadırlar. Ayrıca her sene yapılan bir toplantıya masonlar eşlerini ve çocuklarını getirme hakkına sahiptir. Bu toplantıda ritüel yapılmaz. Ama masonların eşleri ve çocuklarına eski masonların hikayeleri anlatılır. Masonluğun bilinen 33 derecesi vardır. 33. derecesine ise Büyük Genel Müfettiş denir. Masonlar her bir dereceyi geçtiğinde yeni sırlar öğrenirler. Türkiye'de bulunan 14.000 masondan birkaç tane 33 dereceli üstad olduğu biliniyor. Mason derecelerinin tamamının listesini video sonunda sıralayarak vereceğim. Masonların bu denli güçlü olmasının, hatta ülkeleri dahi bölebilmesinin temelinde yatan en büyük sır birbirlerini desteklemelerinde saklı. Örneğin İngiltere'de bir mason hapse atılırsa, dünya genelinde bütün masonlar İngiltere'ye karşı ekonomik ambargo uygulayarak o ülkenin ekonomisini birkaç gün içinde çökertebilirler. Bu nedenle masonlar dünyadaki en büyük güç olarak kabul edilmektedir. Bugüne kadar ortaya çıkmış olan birçok belgeye ve görgü şahitine göre aynı zamanda bu güçlü örgütün üyeleri olan masonların şeytanla bağlantılı oldukları söylenmektedir. 2001 yılında Türkiye'de haberlere çıkmış olan bir şahıs, şahit olduğu mason ayini ile ilgili şu sözleri şok halinde ve ağlayarak söylemişti. Onlar tanrı gibiydiler. Her şeyi yapıyorlardı. Büyük üstad ortamda bulunan bir cisme sihirli sözler söyleyerek gelmesini işaret ettiğinde o cisim havada yükselerek ona doğru geliyordu. Araştırmacılara göre yüksek derecedeki mason üstadları satanizmin en ileri boyutunu ve büyü ilminin en gizemli sırlarını biliyorlar. Mason olduğu bilinen ünlü yönetmen Kubrick, Gözleri Tamamen Kapalı filminde masonlara ait birçok sırrı ortaya dökmüş, film bittikten 4 gün sonra da şüpheli bir şekilde ölmüştü. Filmde rol almış olan Tom Cruise da bu filmin yarım saatlik bir kısmının eksik olduğunu söylemişti.
Şaşırtıcı bir şekilde böylesine ünlü bir yönetmenin cenazesiyle ilgili olarak internette tek bir kare fotoğraf dahi yok. Dünyadaki en etkili ve en güçlü örgüt olarak bilinen Masonluk her geçen gün büyümeye ve güçlenmeye devam ediyor. Amaçlarının ne olduğu ise hala büyük bir sır ve sır olarak kalmaya devam edecek. Topluma ise şu mesajı veriyorlar: Sizi her an izliyoruz.